Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir Trabzon güveci tarifi vereceğim.
Biz ocak yapacağız.
Güveç yapacağız değil mi kızım bugün?
Evet, evet.
Malzemelerimiz ne kızım?
Bak abi, bak bunu masterchef oluyor. Böyle karıştırmak bir var. Ondan sonra bunu
Malzemelerimizi sayalım Öykü Beren. Dana butumuz var. Kemikli dana kaburga var. Bunu güvecin dibine kullanacağım. Pul biberimiz var. Tuzumuz var. Karabiberimiz var. Bahçeden toplanmış yerli biberimiz var. Charleston biberimiz var. Kapya biberimiz var. 6 diş sarımsağımız var. Soğanımız var. Domatesimiz var. Tereyağımız var. Salçamız var. Patatesimiz var.
patates var. Ondan sonra patates, sonra kırma var.
Evet.
Değil mi baba?
Evet. Şimdi ilk önce güveç yapmaya başlarken 3 başla.
1, 2, 3. Ben 1, 2, başla bunu koyuyorum.
O zaman Öykü ilk önce o zaman sana ben biber vereyim kızım.
Tamam.
Sen biberleri doğramaya başla.
Ben basacağım. 1, 2, 3.
Evet. Şöyle düzelt bıçağını, öyle değil, böyle böyle. Düzelt bıçağını. Evet arkadaşlar, ilk önce güvecimize başlamadan önce ilk önce kemiklerimizi güvecimize koyacağız.
Kes.
Ben güvecimi şöyle alıyorum. Kapağını açayım şuradan. Şu şekilde. Şöyle. Şuraya koyuyorum. İlk önce arkadaşlar şu kemikli kaburgalarımı alıyorum. Güvecin dibine yerleştiriyorum. Şu şekilde koyuyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra soğanlarımızı keseceğiz.
Yıkılam.
Ve soğanlarımız kesinlikle büyük olacak.
Evet baba bitti. Evet baba bitti.
Şu şekilde uygundur bizim için.
Bitti baba.
Bu şekilde yapıyoruz.
Bitti baba.
Dibine atıyorum arkadaşlar. Bitti mi kızım onlar? O zaman ben sana bir biber daha vereyim. Buyur kızım, sen bunları hep kes öyle, tamam mı? Ben de soğanları keseyim burada. Soğanlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Güvecimizin dibine atıyoruz. Atmamızdaki sebep de patatesi koyduğumuz zaman yanmasın. Zaten dibine kemikle koydum dibine yanmasın diye.
Asap.
Biz bunu evde pişireceğimiz için dibine yanma olasılığı pek fazla olmaz ama siz bunu yaparsanız fırın varsa yanınızda fırına verebilirsiniz. Fırında daha lezzetli olur.
Gram. Şimdi gram ballı
Bu arada arkadaşlar bıçağım da yeni geldi. Sürmeneden canavar gibi kesiyor. Yani mükemmel bir bıçak. Kesinlikle size tavsiye ederim. Bir tane daha soğan koyacağım dibine. Şu şekilde. Soğanımızı koyuyorum. Şimdi arkadaşlar biber kesimine başlayacağım.
Gram.
Kızım sen kestin mi biberleri? Vereyim mi daha sana biber kesmek için?
Hadi hadi bunu.
Soğan mı keseceksin? Al kızım. Ortadan ikiye böl, tamam mı? Şimdi biberlerimi alıyorum. Gelişi güzel kesiyorum arkadaşlar.
Ben
Tamam kes kızım. Sen kapıya kes. Şu şekilde gelişi güzel kesiyorum. Yani sakın korkmayın, yamuk oldu, büyük oldu, o oldu, bu oldu. Rahat rahat, güzel güzel kesin. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Siz istediğiniz sebzeleri de katabilirsiniz yani. Bunu da söyleyeyim size. Yani bezelye katan var, fasulye katan var, patlıcan katan var. Ama biz sevmiyoruz. Ben böyle yapıyorum bu güveci. Büyük ihtimalle çoğu yerler bu şekilde yapıyor.
gram.
Bu şekilde yapıp bastırıyorum.
Bunu kesiyoruz.
Güzel bir güveç olacak. Şimdi patateslerimi alıyorum. Patatesleri de aynı arkadaşlar. Sakın şey yapmayın yani. Şöyle şu şekil yeter.
Dedim baba.
Kestin mi kızım? Tamam kızım. Bunu da kes. Kesmemişsin güzel.
Yani patates ben kullanıyorum. Kullanmaya da bilirsiniz. Yani lezzet versin diye, daha güzel olsun diye.
Kestim baba.
Kes kızım, sen kesmeye devam et.
Kestim kes.
Patates de kes, patates de. Hep biber kesmek olmaz, patates de kes. Şu şekilde.
Kesmedim baba.
Atıyorum. Kesmedi mi kızım patatesi? O zaman sen ne kes? Domates vereyim sana kızım. Domates kesecek mi? Al kızım bunu kes abi. Al tosbalığı. Evet, patatesleri bu şekilde yapıyorum. Atıyorum.
Vay! Bak baba kestim bile.
Evet kızım, aferin, sen kes öyle.
100 gram.
Evet arkadaşlar, şimdi 1,5 kilogram etimi aldım. 1,5 kilogram, yani yaklaşık porsiyona 200 gram düşecek şekilde.
100 gram.
Büyük büyük kesin yani, küçük küçük kesmeyin.
Şöyle. Kestim baba.
Etiniz büyük olsun yani.
Biraz domates verir misin?
Şu şekilde. Yani adam et yesin yani güveçte.
Biraz domates istiyorum baba.
Domates mi istiyorsun kızım? Tamam, ben sana vereyim domates. Buyur kızım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kızım. Rica ederim benim canım.
Sağ olasın.
Arkadaşlar bu
Bak anne, bir gram şey oluyor.
eti incik olarak da kullanabilirsiniz.
Bak.
İncik etinden de yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Ben yağlı et sevmiyorum. Yağlı et sevmediğim için de palak et kullandım.
Oh, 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 oh.
Bu şekilde.
Kestim.
Yani büyüklükleri şu şekilde. Daha da büyük olabilir.
Bir de bunu geçin baba, bunu dökeyim mi?
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz yani.
Dökeyim mi?
Yok kızım, onu dökmeyeceğiz şimdi. Bekle. Bekle. Onu koy yerine, onu dökmeyeceğiz. Aa, şey mi çıktı? Dur. Şarkı söylesene bize Öykü Beren.
Seni dur dur bunu bastı üstüne.
Şarkı söyler misin bize Öykü Beren? Söyle hadi lütfen. Niye?
Sonra dediğinde de tamam mı?
Ama sen bana şarkı söyle lütfen.
Orayı böyle açayım.
Evet arkadaşlar, etimizi güvecimize koyduk bu şekilde.
Vay!
Şu şekilde gördüğünüz gibi bastırıyoruz.
Al baba, domates sağlı kes.
Şimdi domateslerimi doğruyorum. Gene aynı şekilde büyük büyük.
Ben bu şekilde
Burada kızımın doğradığı domatesler var. Onları da koyuyorum. Bak burada kızım doğramış. Doğra kızım gene. Doğra gene kızım. Doğra benim kızım. Şurada biberleri doğramış kızım. Bunları da koyayım. Ben gene domates doğramaya devam edeyim. Sen de doğruyor ki tamam mı domatesleri?
tamam.
Yani gördüğünüz gibi büyük büyük. Gelişi güzel vuruyorum bıçağı. Yani belli bir ölçüsü yok yani yaparken. Ama ben bu şekilde dolduruyorum. Bunu komple malzemeleri tepsinin içine döküp baharatlarla harmanlayıp da dökebilirsin.
Kestim baba. Bir daha var baba, bir daha var, bir daha var.
Yani her türlü olabilir.
Bir daha var baba domates.
Domates mi vereyim kızım? Al kızım, büyük vereyim sana.
Kocaman mı?
Evet, kocaman kızım.
Vay, kocaman da abi. Bak.
Evet kocaman. Kes kızım, kes kes kes. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sarımsaklarım var. Sarımsaklarımı da gelişi güzel atacağım içine. Şu şekilde. Şu şekilde atıyorum. Şöyle şuralara doğru sokayım.
100 gram.
Böyle bir lezzetini iyice akıtsın için. Dibine de koyabilirsiniz. Ben üstüne koymayı tercih ediyorum. Ama siz dibine de koyabilirsiniz. Dediğim gibi yani malzeme dizilişi bu şekilde yapıyorum ben.
Kesemedim baba, sen kes.
Siz içine koyulacağı malzemeleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Nasıl koyacağınızı, ne koyacağınızı. Fasulye mi koyarsınız, başka bir şey mi koyarsınız, siz ayarlarsınız. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi bundan işim hemen hemen bitti. Tereyağını koyacağım şimdi. Şu domatesimi de doğrayayım. Kızım sen soğan doğramaya devam et. Soğan.
Ben
Soğan doğramaya devam et. Hadi bakalım. Güvecimiz budur arkadaş. Güzel. Gördüğünüz gibi güveç. Şimdi tereyağı kullanacağım arkadaşlar.
kesemedim mi?
Tereyağı kesinlikle kullanıyorsunuz. Yani bu Trabzon tereyağı.
Asamadım baba.
Trabzon tereyağı bulabilirseniz çok iyi olur.
Asamadım baba.
Yani aroması başka oluyor çünkü inanın güvecin içinde.
Acıdı acıdı.
Şu şekilde tereyağlarımı koyuyorum ve son olarak güvecimizi doldurma işlemini bitirdik.
Baba kesemedim.
Efendim kızım. Ne vereyim kızım?
Biz keseriz.
Ne?
Hatta kesemedim. Bak bir de gram oluyor.
Kamera seni mi çekiyor Öykü Beren? MasterChef'e gidecek mi sen de Öykü Beren? MasterChef'e gidecek mi?
Su istiyorum baba.
Tamam, suyu şimdi ne yapacağız kızım? Senin en sevdiğin sahneye geldim.
Onu dökelim.
Buradaki salçamız arkadaşlar. Salça kullanabilirsiniz de kullanmayabilirsiniz ama ben salça kullanıyorum. Siz de kullanmanızı tercih ederim.
Ver.
Şöyle döküyoruz.
Ver. Koy baba.
Bir dakika. Şöyle suyumuzu döküyoruz. Yaklaşık yarım litre.
Tak tak tak.
Ya, güvecin büyüklüğüne göre yani bunları koyacağım.
Koy baba koy koy.
Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bunu Öykü Beren'e vereceğim. Şimdi arkadaşlar.
Ben karıştıracağım.
Karıştır kızım. Şimdi arkadaşlar.
Ben karıştıracağım. 1, 2, 3.
Yavaş karıştır kızım. Yavaş. Yavaş Öyküm. Yavaş. Öykü yavaş. Dökme, tamam mı? Yavaşça. Şimdi ben baharatlarımı içine kullanmadım.
Sen karıştırırsın.
Ben baharatımı şimdi sosuma dökeceğim. Pul biber döküyorum. Arkadaşlar ben az kullanıyorum. Çünkü evde çocuğum var. Çocuğum olduğu için baharatları az kullanıyorum.
Ver baba. Ver tuzu.
Yoksa ben biberli severim.
Ver.
Dök kızım.
Ver ver.
Dök. Dök benim kızım. Aferin benim kızıma. Dök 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 dök. Tuz da dök kızım. Şöyle kaşıkla birlikte. Dök. Bir kaşık daha dök kızım. Biraz daha dök. Tamam kızım. Tamam, daha dökme, bırak. Ver kaşığını bana. Çalkala şimdi. Şimdi Öykü Beren karıştırıyor bunu. Ben şurada Öykü Beren'in yapmış olduğu diğer malzemeler var. Onları da atayım üstüne. Bakayım Öykü çözündü mü? Bakayım.
Acıdı.
Neren acıdı kızım? Hey, biber. Yanma, tamam mı? Ağzına sokma sakın. Öykü bize bir şarkı söyle de. Niye söylemiyorsun canım?
Yani nasıl?
Arkadaşlar sosunu döküyorum. Döküyorum. Evet. Şimdi çekmesi için bakın şöyle bir parmak sokuyorum yanlarına.
Su istiyorum baba.
İçecek mi kızım? Şu şekilde bakıyorum suyuna.
Dökeceğim.
Yani
Dökeceğim baba, dökeceğim.
bunun suyu az oldu.
Dökeceğim baba.
Ben şimdi su dolduruyorum. Öykü Beren sen abiyle sohbet et biraz, tamam mı?
Tamam ben dökeceğim.
Tamam, sen dökeceksin. Ben su doldurayım.
Abi. Bak benim de su doldu ya baba.
Buyur Öykü Hanım.
Baba bakalım.
Sen dök suyu, tamam mı kızım?
Sen getir, sen getir.
Bunu tamam ben getireyim. Bekle.
Yok yok.
Dök. Dök benim kızım.
Ya oraya tabağını.
Ondan mı dökeceğim bunu? Tamam kızım. Ondan dök. Buyur. Dök içine. Dök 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 dök. Oh. Tamam mı? Evet. Şimdi buna dökelim.
Biber. Dur bu koyalım.
Evet arkadaşlar, güvecimiz hazırdır.
Nerede baba, nerede?
Yani fırına verecek olan arkadaşlar. Hayır kızım, onu yapma. Fırına verecek olan arkadaşlar bakın söylüyorum.
Biraz su doldu, biraz su doldu.
Suyu yarımdan az daha fazla olsun.
Biraz su doldu baba.
Çünkü tamam kızım, şu anda bunun suyu iyi. Yani fırına verecek olan arkadaşlar yarımdan az daha fazla doldursun ki fırıncılar kontrol edemiyor. Yanma olasılığı çok oluyor. Biz evimizde yapacağımız için suyu bitse bile su takviyesi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi Trabzon güvecimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Başka hiçbir malzeme kullanmıyorum.
Su doldu baba.
İsterseniz bunun üstüne maydanoz atabilirsiniz.
Su doldu baba, su doldu.
Bezelye koyabilirsiniz.
Su doldu baba, su doldu.
Fasulye koyabilirsiniz. Ama kızım daha su dökmeyeceğiz. Bitti bak, güvecimiz hazır oldu. Akşama yiyeceğiz bunu şimdi.
Ya baba bak.
Tamam, sen bana şarkı söyle, ben sana su dolduracağım.
Beni çalışır İstiyorum. Söyledim.
Az daha söyle, o çok az oldu.
İstiyorum.
Bitmedi.
Başım ağrıyor baba.
Başın ağrıyor. Niye?
Söylemeyeceğim daha su doldu.
Elini sürme gözüne, bir yanarsın. Biber var, elini sürme gözüne yanarsın. Evet arkadaşlar, güvecimizi yaptık. Evdeki fırınlarda 270 derecede 3 saat 15 dakikada pişiriyoruz. Zaten fırınlara verdiğim zaman fırıncı kontrol ettiği için yaklaşık bir 3,5-4 saat önceden fırınlara verin. Fırıncılar pişirir, iftara yakın gelip alabilirsiniz. Zaten iftarın son zamanlarındayız. İftarın son gününe güzel bir güveç tarifi yapıştırın bence. Pişman olmayacaksınız. Arkadaşlar, yapmış olduğunuz güvecin resimlerini, videolarını Instagram hesabımda bekliyorum. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.